Hamurumu yoğurdum. Tam dört bardak un kullandım. dört su bardağı. Siz yumurtanızın büyüklüğüne göre e, daha az, daha da fazla da kullanabilirsiniz. Şöyle yumuşak, ele yapışmayan ama yumuşak harika bir hamur. Şu kıvamda bir hamur yapmanız gerekiyor. Şimdi şekil verelim. Tepsiye alalım. Şu şekilde uzun bir e, rulo yaptım. Hafif üzerine elimle e, bastım. Şimdi çatalla çizikler atıyorum ona. Şu şekilde bir tarafına güzel bir şekilde. Şimdi şöyle bir iki parmak genişliğinde şöyle verir bir şekilde kesiyorum. Şu şekilde. Çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şu şekilde de tepsiye diziyorum. Şu şekilde. Kurabiyeler hazırladım. Şimdi pişmeye gidiyor. Şu şekilde. Kurabiyelerim pişti. Şöyle çok güzel kıyır kıyır bir kurabiye oldu. Harika bir kurabiye. Çok güzel oldular. Denemelisiniz. Bence deneyin. Harika oluyor. Hem çok bereketli oluyor. Tadı, lezzeti harika. Keşke kokusu gelebilse size. Mis gibi Hindistan cevizi ve limon kokusu evimi sardı. Çok güzel. Bizlere afiyet olsun. Sizlere fikir olsun. Abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum.